Hoş geldiniz dostlarım. Şu ekranda görmüş olduğunuz zata defalarca çağrıda bulundum. Kendisine yazılar yazdım. Buradaki videolarımdan seslendim. Hadi videolarımı izlememiş olabilir, duymamış da olabilir. Fakat kendisine yazılar yazdım defalarca. Ve burada videolardan seslendim. Dedim ki Mustafa, bak bu Türk milletine borcumuz var. Yani babanın uyanık oğlu sen misin ya? Sen hala dinden yolunu bulmaya çalışıyorsun. Biz bütün risklere rağmen elimizi taşın altına koyarak burada Türk milletine gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz ve bu Arap masallarından, bu Arap örfünden Türk milletini kurtarmaya çalışıyoruz. Ya babanın uyanık oğlu sen misin ya? Yani sen bu işten yolunu bulmaya devam edeceksin, zenginleşeceksin, hiçbir iş yapmadan dinden yolunu bulacaksın. Biz burada ceremisini çekeceğiz yani. Ne? Türk milletine gerçeği anlatacağız. Ulan köyün delisi biz miyiz diye defalarca sorduk burada. Uyardım buna. Telkinlerde bulundum. Dedim yapma. Türk milletine borcumuz var. Bunu ödeyelim, gerçekleri anlatalım. Hadi bizim dediğimiz yalancı çobanın hikayesi oluyor. Bari sen gerçekleri anlat. Kıyısından köşesinden biraz gerçeklere değiniyor. Hoppala tekrar İslam güzellemesine geçiyor. Aga sen ne yapıyorsun burada? Defalarca sorduk. Yapma bunu dedik. Şu Türk milletine borcunuzu ödeyin ya. Yok abicim. İslamiyet'ten gelen para tatlı. Şimdi buraya bir fragman koymuş. Gerisini insanlar nereden seyredecek? Ben size söyleyeyim. Paralı üye olacaksınız. Üyelere özel videodan seyredeceksiniz. Yani kitaplarını satıyor Mustafa Öztürk. Hala tefsir yazıyormuş. 3. cildine gelmiş. Çok yorulmuş tabii. Çok zahmetli işler bunlar. İlaveler yapmak lazım. Bu Türk milletinin kafasını karıştıracak ilaveler yapmak lazım. <laughs> Yeni yeni mucizeler koymak lazım tefsirlere. Onun için çok yoruluyor beyefendi. Burada da aynı Efe Aydal gibi üyelere özel yayın yapıyor. Yani diyor ki 5 lirası olmayan beni izlemesin. Garibanla işi yok bunların. Ya İslamiyet'ten önce garibanlar hac yapıyorlardı. İşte Velid bin Mugire bu garibanlara Arafat'ta yemek, su falan veriyordu. Ateş yaktırıyordu. İslamiyet'ten sonra garibana hac yasaklandı. Paran yoksa gelme lan diyor. Sana farz değil. Şimdi bunlar da diyorlar ki paran yoksa bizi izlemeye gelme oğlum. Bunu Efe Aydal açık açık söyledi. Biri dinsiz. Bu da dinli.
Bakın burada fragman koyuyor ve videoyu öyle bir yerde kesiyor ki siz merak edeceksiniz, parayı bastıracaksınız, izleyeceksiniz. Ya ben senin bu oyununu bozacağım Mustafa Öztürk. Anlatacağım bu Türk milletine. Sen buna itiraz ediyorsan ben ayetleri ve fıkıhı kendime saklı tutacağım. Geleceksin benim karşıma, ben seni burada internete gömeceğim. Bakalım ne diyor arkadaşlar. Fetvaza bakın. Din bezirganı böyle olur canım.
Üyelerimizden birisi bu depremde yurt dışından gelip bizim insanımızı kurtarmaya çalışan, yardım etmeye çalışan, o insanların fedakarlıklarını, insani ahlaki hassasiyetlerini görünce şöyle bir dini inançları, düşüncelerini de göz önüne getirince Allah Allah, şimdi bunlar bizim gibi bir dine mensup değil. İsimleri Müslüman değil. Dinleri İslam değil. O zaman ama buradaki ortaya koydukları insani davranış biçimi itibariyle de yani gıpta edilecek bir güzellikleri var. Ne yani şimdi bu insanlar eğer şayet gerçekten bu insanlarsa, böylelerse, böyle güzel insanlarsa bunlar öbür dünyada İslam inancına resmi olarak mensup olmadıkları gerekçesiyle cayır cayır hem de ebediyen sonsuza dek yakılacaklar mı? Bu gerçekten beyin yakan bir soru. Çünkü dini inancınız az çok dışarıdan dikte etmeyle, birilerinin telkiniyle, üstünkörü, ortaokul, lise, okullarda öğrendiğiniz düzeyde ise ve bize ne öğretildiğini de biliyoruz. Evet, çok yakıcı bir soru. Ben de çocukluğumda bu soruyla çok uğraştım. Doğrusunu söylemek gerekirse.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Mustafa Öztürk paralı videosunda, yani üyelere özel videosunda ne diyeceğini bilmiyorum. Ama tahmin edebiliyorum. Ben hemen konuya kısaca değineceğim. İlk önceleri bu Yahudilerin hoşuna gitsin diye şöyle bir olay ortaya atılmıştır. Bozulmamış Tevrat'taki ayetler ile namaz kılınabilir. Aynı bu neye benziyor biliyor musunuz? İstikameti kıble Kabe'ydi. Sonra Süleyman Tapınağı yapıldı, Kudüs'e döndürüldü. Sonra tekrar Kabe'ye döndü. Yani artık kafa kola alınmıştı Yahudiler. Bu olay buna benziyor. Şimdi Musa peygamber zamanında ve İsa peygambere kadar, ben bunların şeyinle söylüyorum, peygamber falan ben tanımam yani. Bir yaratıcı da bir elçi göndermek zorunda değildir. Size mucizeyi gösterir, doğayla, yaşantıyla gösterir. Ondan sonra sizin aklınıza bırakır her şeyi. Yani bir insanı aracı yapmaz. Bu kadar basittir. Onun için yani bunların deyimiyle diyorum. Musa peygamber gelmiştir, kitabını getirmiştir, ayetini getirmiştir. O zaman da bu iman, itikat, itaat ve içtihat üzere yaşayan kişi cehenneme gitmez, cennete gider. O cehennem yüzü görmeyecektir.
İsa peygamber gelmiştir. Artık Musa peygamberin getirisi götürüsü devre dışı kalmıştır. Bundan sonra İsa peygambere tabi olunacaktır. Hele hele 300 yıl Hristiyanları kovalayan bu Yahudiler direkt cehennemliktir. Evet, 300 yıl kovaladılar ya Hristiyanları, buldukları yerde öldürdüler. Hele hele onlar tamamen cehennemliktir. Şimdi geldik İslamiyet'e. Muhammed peygamberle birlikte bütün dinler bozulmuştur ve diskalifiye olmuştur. Bitmiştir. Yani onların süreci, geçerliliği bitmiştir. İslamiyet aynen şöyle anlatır. Ben size günümüzden bir örnek vereyim mesela. Şimdi eskiden bir fiile karşılık o kişiye 6 yıl 8 ay ceza veriliyordu. Yeni bir kanunla bu kişiye 2 yıl 6 ay ceza veriliyor. Şimdi bu fiili günümüzde kişi işlediği zaman 2 yıl 6 ay ceza alır. Yani eski kanuna göre 6 yıl 8 ay falan almaz. Yeni kanun geçerlidir. İslamiyet'le birlikte, Muhammed peygamberliğiyle birlikte artık İslamiyet hüküm sürer. Kur'an'ın ayetleri geçerlidir ve buna göre Müslümanlar dışında kimse cennete giremeyecektir. Musevisi, İsevisi falan giremez. Neden giremez? Çünkü onlar Allah'a ve onun peygamberine düşman kesilirler. Onun getirdikleri ayetleri geçerli saymazlar. Bakara 97-98'i defalarca burada tefsir ettim. Bunların anlattığı gibi ya da bunların okuduğu gibi değildir o iki ayet. O iki ayet burada yarım saat anlatılacak bir şey ve ben yarım saat 45 dakika anlattım o ayetleri defalarca. Buna göre de Tevrat, İncil bozulmuştur. Onların geçerliliği yoktur. Onlar hala bizim ayetlerimiz geçerli, bizim peygamberimiz üstün dedikleri için Allah'ı ve Resulünü inkar ederler. Ona düşman kesilirler. O yüzden direkt olarak cehennemliktir. Kendi dönemlerinde mütedeyyin birileridir.
O kurallara göre, yani fıkıhlarına göre, ayetlerine göre yaşamışlardır. Onlar cennete gidecek. Ama İslamiyet'ten sonra hiçbirinin cennete gitme şansı yoktur. Sıfırdır. Neden biliyor musunuz? Müslüman olmadıkları için sağ amel defterleri kapatılmıştır. Yani düşünün ki daha önce Müslümandı. Mürtet oldu, daha önceki sevapları falan sıfırlanır. Sağ amel defteri kapatılır bu kişinin. Sol amel defteri devamlı olarak açıktır. Ve misli misli günahları yazılır. O yüzden ağzında kuş tutsa, bütün insanlığa iyilik yapsa, gayrimüslimlerin cennete girme şansları yoktur. Ya bırakın gayrimüslimi falan. Müslümanların binde biri girecektir cennete. Binde biri. Hatta tarikatlarda şunu ben dinledim. Milyonda biri diyor. Milyonda bir girecektir. 1 milyon kişi var, bir tanesi cennete girecek. Senin peygamberin 1000 kişiden bir kişi dedi. Ya o o zamanmış. Şimdi nüfus çoğaldığı için 1 milyonda bir kişi gelecekmiş. Biz gayrimüslime falan geçtik. Bunlar Müslümanı cennete sokmuyorlar. Müslümanı cehenneme gönderiyorlar. Ne? Senin akiden sağlam değil. Tereddütler var. İçtihatlerinde eksikler var. Sanki kendisi düzgün yapıyor. Açsak fıkıhı, fıkıha uyan hiçbir içtihatleri yok. Ama normal Müslümanı, din bezirganı cennete bile sokmaz ya. Sen cehennemliksin. Akiden bozuk, içtihatın bozuk, bilmem neyin bozuk. Zavallı Müslüman da bu İslamiyet'in iyisinin noktasını bilmiyor. Ben nasıl gireceğim cennete? Nasıl gireceksin? Gideceksin din bezirganına köle olacaksın. Arpayı vereceksin ona. <laughs> Onun hizmetinde bulunacaksın. Bak sana yol da gösteriyor. Onun için hiç tartışmaya gerek yok. Gayrimüslimlerin hepsi ebediyen cehennemde kalacaklardır. Neden? Sağ amel defterleri kapalıdır. Daha önceki dinlere inanıyorsa o dinlerin geçerliliği İslamiyet'le birlikte sona ermiştir. Yani demin bahsettiğim Türk Ceza Kanunu'ndaki maddeler gibi Yeni bir madde eklenmiştir. Onun adı da İslamiyet'tir. Buna göre hareket etmek zorundalar. Etmezlerse Allah'a ve Resulüne düşman kesilmişlerdir. Bunun sonu da cehennemlik olmaktır. Bu kadar basittir bu. Şimdi bunun aksini eğer paralı yayında Mustafa Öztürk söylerse karşıma gelecek, ben ayetlerle, fıkıh ile onu internete gömmezsem Türkiye yüzüme tükürsün. Bu nedir ya? İşi ticarete dökmüşler aga. Bu inanç falan değil, bu ticaret. Kitabımı al benim. Benim paralı yayınımı izle. Paran yoksa izleme lan. Bilgi öğrenme. Hani bunlar Allah rızası için iş yapıyorlardı? Hani bana bir harf öğreteni ben 40 yıl kölesi olurum diyorlardı falan da filan de. He, Inter Milan falan filan. He? Ne oldu aga? Ha, neymiş olay? Ellezine mellezine cebellezineymiş. Sizin başka bir derdiniz yok zaten. Olay bundan ibaret dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kökler Türk'ü korusun. Esen kalın.